Bayram Bey, sizi unutmadık tabii ki. Ankara'dasınız, uzaktasınız diye sizden de bir yorum, bir değerlendirme alabiliriz. Buyurun.
Ya doğrusunu isterseniz siz epeydir yayın yapıyorsunuz ama ben bir genel değerlendirme yapmak isterim.
Lütfen.
Siz de takip ediyordum bu saate kadar. Şimdi yani bir kere bu seçim yani böyle yerel seçimden yerel belediye başkanlığı, işte meclis üyesi seçme davranışından bir başka davranış, seçmen açısından bir başka davranışa evrilmiş durumda. O da yani baş aktör, seçmenin davranışını etkileyen baş aktörün boş tencere olduğunu görüyoruz aslında. Yani seçimin ana merkezinde insanların geçim sıkıntısının olduğunu görüyoruz. Tabii yani bir sürü şey sıralayabiliriz ama önce şöyle söyleyelim. Biz çok muhalefetin dağınıklığını konuştuk epey bir süre. Yani altılı masanın dağıldığını, İYİ Parti'nin, CHP'nin ayrı girdiğini, dolayısıyla diğer partilerin de kendi adaylarını belirlediğini ve bu açıdan muhalefetin, özellikle CHP'nin hatırlarsınız aday belirleme sürecinde bazı belediye başkanlarının genel merkeze itirazı vesaire, işte değişiklik, Hatay ve gibi bir sürü sıkıntı olduğu söyleniyordu. Fakat görüldü ki altılı masa aslında dağınık değil. Fakat burada AK Parti'nin bu oy kaybı, yani Türkiye'de belki de ilk kez 20 yıl boyunca AK Parti'nin seçim tarihine baktığınız zaman CHP'nin gerisine düştüğünü görüyoruz. Yani CHP'nin 3 puan, 3,5 puan gerisinde bir tablo ve AK Parti'nin giderek ortaya sıkıştığı, yani Türkiye haritası üzerinden konuşacaksak daha ortaya sıkıştığı, hatta ortanın da ortasına sıkıştığı, eskiden biraz daha orası genişti biliyorsunuz ama daraldığı bir AK Parti görüyoruz. Peki bu AK Parti bu hale nasıl geldi? Bir sürü şey var tabii konuşulacak. Biraz sonra konuşuruz, açarız. Ama şunu söyleyeyim, AK Parti CHP'ye mi yenildi? Bana göre AK Parti AK Parti'ye yenildi. AK Parti şu anda bu yenilgiyi yaşatan AK Partililer. Yani AK Parti seçmeni, bu bir dip dalgaydı aslında. Yani bunu çok fazla göremedi muhtemelen AK Parti. Ancak seçmende büyük bir tepki vardı aslında. Yani geçim sıkıntısına yönelik, özellikle boş tencereye yönelik emekliler vesaire, bu ücret gelir dağılımı adaletsizliği insanları bir şekilde sarı kart göstermeye itiyordu zaten. Yani bunu hissediyordunuz ama çok fazla bunu belki ölçemedi AK Parti teşkilatları, AK Parti Genel Merkezi, ama halkta böyle bir sarı kart gösterme isteği vardı. Hatta bu bir sarı kartın anlamı da şudur. Yani siz birisini Yani hakem sarı kart gösterirken sen oyunda kal ama dikkat et der. Yani oyundasın ancak hareketlerine dikkat et der. Kırmızı kartla oyun dışına çıkartır. Yani bu AK Parti seçmeninin aslında 1,5 sarı kart gösterip oyundasın halen ancak seni her an oyun dışına alabilirim mesajı aynı zamanda. Bu önemli. Yani demin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasını da dinledik. Orada da buna benzer mesajlar verdi Sayın Erdoğan. Yani bir muhasebe yapacağını söyledi ki bu muhasebe gerekiyor. Tabii yani boş tencere haricinde yani bu AK Parti açısından bakacak olursak yani mesela ben kampanyanın çok iyi yönetildiğini düşünmüyorum. Seçim kampanyasını özellikle rahmetli Erol Olçok'tan sonra AK Parti'nin seçim kampanyası, işte tarzı, müziği, kullandığı renkler, afişler, sloganların giderek ivme kaybettiğini düşünüyorum. Ya özellikle Erol Olçok sonrasında bu işlerin yani PR çalışmalarının, reklam çalışmalarının ivme kaybettiğini görüyorum. Onun dışında aday belirlemede hatalar görüldü. İşte demin Hasan Bey de üzerinde durdu. Bazı adayların işte Urfa'da vesaire bu adayların neden, ya bu isimleri neden aday göstermedi? Yani madem bu kadar güçlü olduğunu hani çözemedi mi AK Parti? Bunu öngöremedi mi? Aday hataları mesela bazı yerlerde bence MHP ve AK Parti işbirliğinin bazı yerlerde çok iyi incelenmediğini, çok iyi irdelenmediğini düşünüyorum. Çünkü AK Parti ve MHP'nin ortak aday gösterdiği yerlerde bir başka adayın, bir başka partinin kazandığını görüyoruz. Öte yandan şunu da açıkça söylemek gerekir. Yani bu muhasebe ise biz de gördüklerimizi söylemeliyiz. Örneğin ben AK Parti teşkilatlarının, il ve ilçe teşkilatlarının biraz halktan kopuk olduğunu, daha giderek kopuk hale geldiğini düşünüyorum. Çünkü halkta böylesine bir tepki gösterme iradesi varsa, seçmen davranışında sarı kart gösterme iradesi varsa, geçim sıkıntısı vesaire, bunu bugüne kadar AK Parti seçimler hep böyle kazandı. İl ve ilçe teşkilatları bu talepleri, bu halkta diyalogla kulak kabartıp bütün bunları bir rapor haline getirip üste aktardı, genel merkeze aktardı. Demek ki burada da bir sıkıntı var. Yani halkın ne istediğine yönelik bir bilgi akışında bir eksiklik var. Yani eksiklik olmasa bu kadar, yani mesela Ankara'da Keçiören AK Parti'nin kalesi, İstanbul'da AK Parti'nin kalesi olan birçok ilçe. Ya bütün bunların bir anda kırmızıya dönmesi gerçekten orada bir halkla teşkilatların bir iletişim problemini de olduğunu bize gösteriyor. Şimdi CHP'de tabii bu değişimin etkileri konuşulacak. Ancak bana göre burada DEM Parti'yi de atlamamak gerekiyor. Ben özellikle bölgeyle ilgili birkaç şey söylemek isterim. Doğu Güneydoğu'da görebildiğim kadarıyla DEM Parti oylarını yükseltmemiş. Fakat ilginç bir şey, AK Parti'nin oyları azalmış. Yani bu şu demek, AK Partili Kürt seçmen de ya sandığa gitmedi ki öyle görünüyor. Çünkü eğer sandığa gitmiş olsa oyları yükselecek veya HDP'nin oyu yükselecek. Ama HDP'nin oyu düşmüş, AK Parti'nin oyu daha çok düşmüş. Örneğin Diyarbakır'dan bir örnek vereyim. Diyarbakır'da AK Parti bir önceki seçimde %30.1 oy almışken bu seçimde %16'ya düşmüş. Peki bunun karşısında DEM Parti artmış mı? Hayır. DEM Parti'nin oyu 66'dan 60'a 61'e düşmüş. Yani dolayısıyla o bölgede de, yani Kürt seçmende de, AK Partili Kürt seçmende de bir küskünlük halinde olduğunu görüyoruz. Yani çok boyutlu, sofistike bir seçim gecesi yaşadık. Yani bütün partiler için, hani düşünenler için ibretlerle dolu diyoruz ya, ibretlerle dolu bir seçim sonucu. Ama bu muhasebeyi bence ilk başta yapması gereken AK Parti. Çünkü bu böyle giderse, yani halen bunlarla ilgili bir analiz yapılmazsa, bir ciddi bir muhasebe yapılmazsa bu bir sonraki seçimde daha da derinleşebilir. Çünkü bu tablo, özellikle şu Türkiye tablosu bize bunu gösteriyor. Benim ilk değerlendirmelerim bunlar şu anda.
Teşekkür ediyoruz Bayram Bey. Sağ olun. Turgay